Bak.
Ne yaptın bugün Elif Hira? Ne yaptın anneciğim bugün?
Bak büyüdüm onu bak.
Bakar mısın bana?
Bakar mısın?
Evet.
Bakar mısın gölge?
Evet.
Bakar mısın?
Evet anneciğim, gölgen var orada. Ne yaptın bugün? Söyle bakalım. Hadi anlat arkadaşlarına.
Boyama yaptım.
Başka ne yaptın? Gezmeye gittik değil mi?
Artık şey yaptım dur.
Hı.
Şey yaptım. Diş yaptım akşam. Diş yaptım. Akşam
Hı.
cips yedim.
Evet, başka?
Bir tane de cips yedim.
Hı, dün akşam cips yedin. Başka? Hı, bu akşam da yiyorsun. Maşallah. Cipsi çok mu seviyorsun?
Hı hı.
Hı hı. Kocaman çok mu seviyorsun? Ne kadar seviyorsun? Göster bakalım. Hı. Bu kadar mı çok seviyorsun? Bu kadar mı çok seviyorsun?
Hı hı. Ya bir sürü.
Bir sürü. <laughs>
<laughs>
Bir sürü mü seviyorsun anneciğim?
Bir tane patates yedim. Değil mi?
Tamam, hadi ye bakalım patateslerini.
Bu kadarcık kaldı.
Hı, hem patates hem patates cipsi yiyorsun Elif. Nasıl oluyor bu iş?
Çok güzelmiş.
Hangisi güzelmiş? Cips mi güzel, patates mi güzel? Şöyle Elif'in patatesleri.
Ben çocuğum. Anne çocuğum.
Şurada da patates cipslerimiz var.
Anne bak gölge gitti.
Hı. Bu mu güzel?
Hı hı.
Bu mu güzel?
Hı hı.
Hangisi güzel? Patates mi güzel, patates cipsi mi anneciğim?
Patates ne?
Hı.
Kocaman. Patates yiyeceğim.
Hı. Al bakalım. Hı.
Kocaman patates ya.
Allah Allah ya. Nasıl konuşuyorsun sen öyle? Bak bakayım kamera, el salla. Arkadaşlarına de ki beni sakın unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar. Biz hepsiyoruz.
Sizleri çok seviyorum de.
Bye bye.
Sizleri çok seviyorum de.
Sizi çok seviyorum. Bye bye.
Kanalıma destek olun arkadaşlar de.
Babanı destek almayın baba.
Kanalımıza destek olun arkadaşlar de.
Koyunu destek arkadaşlar.
Olun. Hı. Sizlerin destekleri benim için önemli de.
Önemli.
Alkış.
Tamam. Hadi şimdi arkadaşlar o zaman bay bay de. Sen de cips yemeye devam et.
Baba. Yok.
Beni çekiyor mu?
Gölge yap, gölge yap, gölge yap.
Çekiyor.
Elif Hira. Elif Hira. Mutfağa gidelim mi?
Hayır. Hayır.
O zaman
Kızmayacağım, kızmayacağım sana ebecik, kızmayacağım.
buzdolabının yanına gidelim.
Kızmayacağım ebecik. Kucağıma indirim mi?
Buzdolabının yanına gidelim mi?
Kırmızı bu. Yerden kırmızı var. Değil mi?
Hı hı.
Ne yapacağım gölge? Öldüreceğim gölgeyi. Öldüreceğim gölgeyi.
Niye anneciğim? Köpeğe zarar mı veriyor? O yüzden mi öldüreceksin?
Hayır.
Niye?
Bak ne yapacağım gölgeyi, ne yapacağım?
Ne yapacaksın?
Öldürme. Ne yapacağım? İçecek yiyecek. Oturuyorsun biraz. Oturuyorsun. Karnı acıkmış gölgenin. Bak. Karnı acıkmış gölgenin. Değil mi?
Ne yiyecek peki gölge?
Ok yesin biraz. Çocuk hey. Hey gel buraya ya. Gel. Gel buraya. Gel seni çağırıyorum bak. Bak bak.
Ne oldu Elif Hira?
Gölge var. Gölge var içeride. Gölge var içeride.
Gölgeyi mi çağırıyorsun sen? Gel gel diye gölgeyi mi çağırıyorsun anneciğim?
Çocuk gölge, büyük gölge.
Elif Hira gölge çağırması duası yapalım mı?
Biraz yapalım. Ne? Peki ne yapacağız?
Ama köpeğini oradan alsana.
Gölge uyumuş.
Ya gölgeler gelirse?
Gölge uyumuş.
Bakar mısın? Gölge, gölge var içeride. Gördün mü? Çek, çek. Boyunu tanıtayım. Hadi gel. Boyunu tanıtayım. Değil mi?
Balonlarla mı oynayacaksınız köpecikle?
Balonları mı tanıtalım?
Evet. Abicik kıyamam seni, kıyamam.
Ne oldu?
Ay kıyamam seni. Canım aşkım benim.
Ah, şiştim mi? Şiştim mi?
Ay o da mı yaralandı acaba senin gibi, düştü çünkü.
Aa! Kıyam seyim boyunu kıyam seyelim. Tut tut kıyam seyelim. Kıyam seyelim. Bak yayımızı gördün mü? Bak çok seviyorum onu. Bak ben kıyam seviyorum. <laughs>
Hadi o zaman epeyce öp. Hadi arkadaşlarına bay bay de.
Baba, merhaba arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Köpek büyüdü. Köpek.